Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Niye aynadan başladım hiçbir fikrim yok. Ee, ama e, şimdi hazırlandık ve market alışverişine gideceğiz. Ee, size buradaki marketleri birazcık göstermek istiyorum. Özellikle Türkiye ile İngiltere arasındaki e, alım gücünün e, biraz daha farkına varmanızı istiyorum. E, gerçekten burada alım gücü çok yüksek. E tabii İngiltere e, birinci dünya ülkesi olduğundan dolayı da e, işte asgari ücretle gerçekten burada krallar gibi yaşayabiliyorsunuz. E, ürünler gerçekten çok uygun fiyata. Yani Türkiye'de işte bir örnek veriyorum e, somonla altmış yetmiş e, lira veriyorsanız burada o fiyat üç dört pound'a düşüyor. E, tabii ki exchange'i de unutmamak gerekiyor. Şu anda sanıyorum bir e, pound on nokta üç T L'ye falan denk geliyor. E, zaten şimdi hazırlandım. E, hızlıcana e, evden çıkacağız ve markete gideceğiz. E, hadi gelin hep beraber market turumuza başlayalım. Evet, şimdi hazırlandım, evden çıkıyorum. Bugün tabii ki e, patron da benimle birlikte gelecek. E, patronun şöyle bir e, taşıma çantası var. E, bunun içine koyuyorum ve bütün market boyunca benimle birlikte geziyor. Hatta size göstermek istediğim bir şey daha var. Bunun içine kendisi giriyor. Normalde köpekler biliyorsunuz e, hiçbir şekilde böyle çantaların içine falan girmez ya da bunun için gerçekten vakit harcaman gerekiyor ki o çantaya alışsın, içine direkt kendisi girsin. Ama patron gerçekten bu çantanın içinde e, gezmeye bayılıyor. Hemen gösteriyorum. You wanna come in? You wanna come in? Wait, come in there. Wait, wait, wait. Jump. Get in. Come on. Come on inside. Good boy. <laughs> Şöyle göstereyim. Gerçekten seviyor bu şekilde gezmeyi. Şunun tipine bakar mısınız ya? <laughs> Ve durum bu şekilde gördüğünüz gibi. E, bu şekilde her yere benimle gelebiliyor. E, buranın e, öyle de güzel bir avantajı var. Çünkü dediğim gibi hani köpeklere, özellikle hayvanlara e, inanılmaz saygı duyan bir ülkede yaşıyorum. Çok şükür. E, umarım Türkiye'de bir an önce e, hayvan haklarına karşı e, özel bir yasa çıkar ve buradaki kadar değer görür hayvanlar. E, bu kedi, köpek, kuş hiç fark etmiyor. Bütün hayvanlar gerçekten burada inanılmaz değerli e, ve özellikle hayvanlara ceza, yani hayvanlara zarar vermenin e, çok büyük cezaları var burada. Göstereyim mi tekrardan? Patron.
<laughs> Gidiyoruz.
Then and then say, okay, fine, two point one percent or whatever, you know?
Evet, şimdi arabadayız. Patron Bey bu şekilde. <laughs> Markete doğru gidiyoruz.
Comes near, leads to nothing, nothing satisfies, but I'm getting close, closer to the prize of being alone.
Ee, şimdi marketin önüne geldik. Burada hemen alacaklarımızı alacağız. Buradaki e, buranın en büyük marketlerinden bir tanesi. Patron da benimle böyle çantasında duruyor. Tabii ki önce ne yapıyoruz? Mutlaka maskelerimizi takıyoruz. Hadi gelin hep beraber geziye başlayalım.
My dog was small enough to do that with.
Yeah, <laughs> it is. Evet, şimdi size birazcık fiyatları göstereceğim. Ee, burada böyle yeşillikler var, marullar. Bunların fiyatı şöyle bir nokta otuz. Şöyle mantarlar satılıyor. Göstereyim. Bunun fiyatı da doksan beş peni. Burada meyveler var. Mesela şöyle bir muz almak isterseniz fiyatı yetmiş dokuz peni. Evet. Mesela burada somonlar var. Bu somonların arkadaşlar iki tane var içinde. Gördüğünüz gibi iki tane somon dört pound burada. Şöyle. Mesela şurada e, kanatlar var. Tavuk kanadı. Mesela iki pound bunun da fiyatı. Ya da böyle göğüs almak isterseniz üç nokta yetmiş beş. Ya da oldu da mesela böyle büyük bir tavuk almak istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu büyük tavuk da iki pound. Hatta üstlerinde yazıyor. Şu mesela üç nokta on altı pound'a denk geliyor. Veya kıymalar var mesela. Kıymanın fiyatı ne kadarmış? iki nokta altmış, dört yüz elli gram, e, kıyma bu da.
Burada böyle ekmekler var. Biz genelde bu ekmeği alıyoruz. Bunun üstünde böyle çekirdekleri falan da olduğu için e, seviyoruz. Super Seed olarak geçiyor. Tabii ki çikolataları göstermezsem olmaz. Çikolatalarda genelde hep böyle değil oluyor. İki al, işte iki tanesi bir pound e, şeklinde. Gördüğünüz gibi çoğu üründe iki tanesi bir pound'a e, denk geliyor. Şöyle cipsler var. E, genelde işte bu Lakers'lar mesela iki tanesi bir nokta otuzmuş burada da. Ve tabii ki alkol bölümünü göstermezsem olmaz. Burada böyle çok güzel deal'ler yapılıyor. Ee, mesela yirmi tanesi Budweiser'ın on dört nokta elli veya e, şu şekilde de e, göstereyim. Burada farklı farklı e, bira çeşitleri ya da şaraplar. Örnek veriyorum işte burada beş pound, bu beş nokta yirmi beş. E, özellikle Shiraz'ın şeyi, şarabı. Burada farklı e, modelleri var. Şöyle. Şimdi şöyle burada gördüğünüz gibi cinlerin farklı farklı boyutları var. Farklı fiyatlarda. Veya vodka almak istiyorsanız Smirnoff'un fiyatları bu şekilde. Bu arada patron tabii ki hala benimle burada. <laughs>
Uh, maybe something else you want.
Niye tuvalet kağıdını çekiyorum ama bilmiyorum ama burada da tuvalet kağıtları şöyle. Tuvalet kağıdı önemli biliyorsunuz lockdown'da. Anda ilk bitirilen şey tuvalet kağıdı olmuştu. <laughs> O yüzden tuvalet kağıdı önemli arkadaşlar. Satılıyor. Ben genelde burada çeşme suyu içmiyorum. Yani içemiyorum. Ee, burada da işte mesela hatta gördüğünüz gibi Nestle'nin burada iki nokta kırkmış fiyatı. Veya böyle meyve suları almak isterseniz hepsi burada uygun fiyatta. Dediğim gibi alım gücü inanılmaz yüksek bir ülke burası. Buranın en güzel tarafı da burada marketlerde böyle çiçeklerin de satılıyor olması. Ee, şöyle fiyatları neymiş?
Ee, yazmıyor ama burada böyle kaktüsler falan alabiliyorsunuz, çok güzel şekilde. Şöyle. Burada işte tereyağlar bu şekilde. Veya labne krem peynir almak istiyorsanız şöyle iki pound'dan ya da bir buçuk pound'dan başlıyor. Onun dışında burada yoğurtlar mevcut. Daha çok yolumuz var. Videonun başında da söylediğim gibi burası inanılmaz alım gücü yüksek e, bir ülke. E, dedim yani asgari ücret ve burada gerçekten bu fiyatlara krallar gibi yaşayabiliyorsunuz. E, şu anda market alışverişimiz zaten bitti. Hızlıca çıkıyoruz buradan. E, şu maskemi çıkartacağım bir saniye. Evet. Çok fazla alacağımız bir şey yoktu. Öyle işte bir iki bira aldık. Ondan sonra et, süt, hafiften bir şeyler aldık. Ee, şu anda eve doğru gidiyoruz. Ee, umarım tabii ki market alışverişimizi beğenmişsinizdir. Size birazcık da olsa buradaki e, fiyat farkını göstermiş e, oldum. Patron. Gerçekten buranın en güzel tarafı burada köpekleri de böyle e, ne denir, çantasında olduğu sürece sizinle geliyor olması. Gerçekten büyük bir avantaj bizim için. Ee, dediğim gibi hani ülke olarak da ay arabaya bineyim. Ülke olarak da gerçekten hayvanlara inanılmaz derecede değer veren bir e, ülke olduğu için çok şanslıyız. E, başta da söyledim, şimdi yine söylüyorum. Umarım Türkiye'de hayvanlara karşı bu kadar değer e, veren bir ülke haline gelir kısa zaman içerisinde. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. <laughs>